İsminizi söyler misiniz?
Tamam, Sevim Gürbüz. 30.
Sevim Hanım, ne tür bir rahatsızlığınız vardı sizin?
Ben bir yıl önce bacak ağrısıyla uyandım şiddetli ve çok ağrıyordu. Dayanılmayacak kadar gece gündüz ağrıyordu.
Evet.
Doktora gittik. Öyle bir 3-4 ay, 5 ay teşhis koyamadılar.
Hı,
Bayağı bir MR'lar çekildi. Tekrar elle muayeneler, tahliller. Bir tanesi tümör var dedi. Kemik iliği ödemi var dendi.
hı, hı,
İşte beyinden tümör sıçramış olabilir dedi. Başka göğsünde tümör olabilir dediler.
hı.
Sonra öyle böyle yatacaksın dediler. Yani basmayacaksın üstüne dediler. Ve başka bir doktor da basacaksın, hareketsizlik de kötü dediler.
Yani ayağının üzerine basacaksın dedi.
Evet.
Evet.
Basmasan daha iyi diyen de oldu. Basman da gerekiyor dediler.
Hı, hı,
Oturdukça da ağrım çoktu.
hı,
Çünkü oturduğumda vücudumun ağırlığını verince de dayanılmaz ağrılarım oluyordu.
hı, hı,
İşte yastık altına yastık koydum. İki bacağımın arasına yastık koyarak sabahlara kadar sabah ediyordum. Ondan sonra tabii bu esnada doktor değiştirdik sürekli.
hı, hı,
Devlet hastaneleri hiç teşhis koyamadı. Özellere gitmeye başladım. Özel doktorlar da tam bir teşhis koyamadı.
hı,
Sonra ben artık pes ettim yani, bittim artık. Halimde kalmadı ilaçlar. Bu arada çok kortizon yapıldı ağrılar kesilsin diye.
hı.
O da pek fayda etmedi. Yine ağrıyordu. Sonra birisinin aracılığıyla Yücel Bey'le tanıştım.
Peki oraya gelmeden önce size yani bir kortizonun dışında herhangi bir öneride bulundular mı? Mesela sizin tümörünüzü alalım ya da kanser tedavisi yapalım filan, öyle bir şeyler önerdiler mi? Yoksa sadece kortizon mu verdiler ağrılara karşı?
Ya kortizon, ama kortizonu ameliyathanede yaptılar. Yani bayıltarak, narkoz vererek kortizon yaptılar bacağıma.
Hı. Hmm.
Ama orada işte bana dediler iğneyle o ayık olursan o acıya dayanamazsın. Bayıltıp yapacağız dediler.
Hmm.
Ameliyathane gibi ameliyata girer gibi girdi. Ve orada kortizon yaptıklarını söylediler.
Hmm. Hmm.
Ondan sonra kortizondan sonra da 3-4 ay sonra basacaksın dediler bana.
Hmm.
Ama yine ağrılarım vardı. Hani bassam da en fazla bir 15-20 dakika dolaştığımda bütün halsizlik, iki misli ağrı ve daha kötü bir şekilde oturmak istiyordum. Oturduğum yerden kalkmak istemiyordum.
Bu kortizondan sonra.
Kortizondan sonra da pek bir şey görmedim yani.
Peki onu kaç kere yaptılar?
Kortizonu bana Günlük de yaptılar iğne olarak ve bir de ameliyathane de yaptılar.
Evet. O 20 gün her gün.
20 gün boyunca yaptılar. Her gün kortizon yaptılar, evet. O ağrıyı azalmaması için başka ağrıyı hissetmeyeceksin dediler. Zamanla da bacağın iyileşecek dediler.
Bu ameliyathaneye alıp her gün gittin ve 20 gün boyunca sana bu iğneyi verdi.
Hayır, ameliyathanede bayıltarak yaptıkları iğnenin dışında ben normal açık, gözüm açıkken normal geldi geldi iğne yaptılar bana.
Hı, hı, hı,
Kortizon iğnesi günlük. Ondan sonra fizik tedavi yaptılar. Fizik tedavi dediler fayda eder.
hı,
Fizik tedavi de gördüm.
hı,
Ondan sonra yine hiçbir şey, daha kötü oldum yani.
hı. Ondan sonra bizim izimizi mi buldunuz?
Evet, bir akrabanın aracılığıyla sizinle şey yaptım. Tabii
Peki bize nasıl güvendiniz? Yani tanımadığınız birisi.
ya şöyle kitaplarınızı okudum.
Yani benimle tanışmadan önce kitapları okumuş muydun?
Ya kitapları var dendi şeyde. Kitapları okumadım öyle. Ama okumadım ama sizle tanıştım sonra okudum zaten.
Yani benden tanışmadan önce okumamıştın. Evet.
Okuduğumda zaten hani içimde hep bir ümit vardı. Ben iyileşeceğim.
Evet.
Ben tekrar ayağa kalkacağım. Hep böyle bir mucize gelecekmiş gibi hissediyordum zaten Allah'tan.
Hı, hı,
Ama bir yandan da çok ümitsizdim tabii.
hı,
Bir de balık burcuyum. Çok aşırı hassas ve duygusalımdır.
hı,
<laughs> Çabuk tükenmiş hissederim kendimi. Tabii iki tane çocuğum var. Evin işi yapılacak ve çalışmadan maddi olarak eşim tek başına yetiştiremiyor.
hı,
Öyle şey bir maaşı yok. Yani çalışmak zorundaydım yani.
hı, hı,
Ve kendimi zorladıkça da yapamıyordum. Kendimi artık psikolojim bozuldu.
hı,
Antidepresanlar alıyordum. Ekstra bacağım için ilaç alıyordum ve artık astım, alerjik astımım ben. Fısfıslar. Öyle bir ilaç daha kullanıyordum. 3 aylık yazdırıyordum. Ayrı eczaneye bayağı bir ilaç şeyimiz oluyordu aydan aya. 300-400 ödememiz oluyordu. Çünkü sürekli ilaç kullanıyordum ve o içtiğim hani ağrı kesici diye verdikleri ve bacağına hani bunu iç rahat edersin dedikleri hiçbir ilaç bacağımın ağrısını hiç kesmedi.
hı, hı. Kesin.
Hiçbir zaman kesmedi. Bir tane doktor artık ısrarla dedim ki benim bacağımın ağrısını bu ilaçlar kesmiyor. Her seferinde bu başka daha iyi ilaç bu keser dediler. Ondan sonra ve antibiyotik bile kullandım. Çok antibiyotik de kullandırdılar.
Hı,
Ondan sonra başka doktor da kullanmayacaksın dedi. Sonra ben o ilaçları ısrarla ben hiç fayda etmiyor, ağrımı kesmiyor dediğimde evet bu senin bu bacağındaki rahatsızlığa dediler. Evet ağrı kesici bile fayda etmiyor, etmez dediler. Bunu bir doktor itiraf etti. Ama neden bana sürekli ağrı kesici ve değişik diye ilaç yazıyorsunuz dedim. Ve bana etrafımdakiler sorduğunda işte nasılsın veya ne zaman kalkacaksın? İşte bu sefer daha bir güzel ilaçmış bunu verdiler diyerek onu gösteriyordum kutusuyla. İnşallah iyileşirsin diyorlardı bununla. İçiyordum ama yine hiç faydası yoktu.
hı.
Sonra Allah razı olsun siz çıktınız karşıma.
Hı. Peki bizden bizim süreci başlattıktan kaç gün sonra ağrılarınız kesilmeye başladı?
Ya öyle bir şey ki 3 gün zaten o tuzlu ve himeriye tuzunu içmeye başladıktan bir gün, iki gün, 2 gün sonra hatta o gün bile ertesi gün faydasını görmeye başladım. Ben zaten o zaman inanamadım bu ağrı kesiciler, o kadar ilaçlar içtim. Hiçbir fayda etmedi de o anda nasıl bu kadar vücuduma fayda etti? Ben onu zaten mucize orada zaten. İnanamadım yani. Hemen kendi ayağa kalktığımda çabuk yorulmam azalmaya başladı. En önemlisi de 2 gün mü 3 gün mü sonra sizin şeyinize geldim.
Konferans.
Konferansınıza geldim. Ben markete gidemezdim asla, dışarı çıkamazdım. Çocuğumu parka asla götüremezdim. Çıkamıyordum yani, yürüyemiyordum. Değneklerim vardı zaten.
Ve konferansa Yeşilköy'den değil mi?
Yeşilköy'den, evet Yeşilköy'den geldim.
Beylikdüzü'ne gelmiştiniz.
Beylikdüzü'ne geldim.
Yani kaç gün sonra oldu bu?
3-4 gün falan geçti.
3 gün. Yani siz markete gidemezken, çocuğunla parka gidemezken tuzlu suya başladıktan 3 gün sonra siz şeye geldiniz.
Evet. Gidemiyordum. Evet. Evet. Beylikdüzü.
Yeşilköy'den Beylikdüzü'ne geldiniz.
Evet, Beylikdüzü'ne geldim. Yani orası bayağı da uzak arası. Ben inanamadım yani.
Hı.
O enerji, o verdiği, hissettirdiği şey ben inanamadım yani.
Peki bu ağrıların tamamen ortadan, o gün de tamamen ortadan kalkmamıştı büyük olasılıkla değil mi?
Tabii kalkmadı ama büyük şeyde o eklem ağrıları, bacak ağrılarım, gözüm açamıyordum yani. Gözüm hep uyumak isteği.
O 3 gün içerisinde o dayanılmaz ağrılar gitti.
Evet, 3 gün evet gitti.
Hı.
Sonra tabii devam ederek sizinle yardımınızla her gün konuşarak bu temizlikleri yaptık.
Hı.
Kitaplarınızı okudum tabii. Onlardan büyük yardım aldım.
Hı. Hı. Hı.
Zaten 2 gün 3 gün içinde kitapları bitirdim yani. Okudum.
Hı. Peki yani şöyle diyebilir miyiz? Bir ay içerisinde ben normal yaşamıma geri döndüm.
Bir ay bile sürmedi ya. Sürmedi. Ben tuzlu suyu içmeye başlayınca kalkıp yavaş yavaş işimi yapmaya başladım. Yemeğimi yapmaya başladım. Ve hep oturup kızlarımdan ve eşimden şunu getir burada doğrayayım, bunu getir burada yıkayayım dediğim şeyleri kalkıp mutfağın tezgahın önünde yapmaya başladım.
Peki eşiniz ne dedi buna?
<laughs> Eşim ne dedi? Kızım dedi, anne bana kızım, anne bana su verir misin dedi. Ve kızım dur işim var dedim. Nasılmış sen bana her gün bunu yapıyordun dedi. <laughs> Her dakika kızım bunu getir bunu getir diyordun dedi.
Her saniye beni dedi. Gerçekten kızıma hiç odasına gidemiyordu kızım. Sürekli sesleniyordum çünkü bir yemek yapsan, evet yemek yapsan, yemeğe ne gerekiyorsa hep önüme istiyordum masaya.
Kalkamıyor. Hmm.
Oturduğum yerde yapmaya çalışıyordum. Ve bunlara sürekli bir komutan gibi onu getirin, bunu götürün, hep bu parmak işaretimle sürekli bunlara işaret. Onu öyle koyun, bunu böyle koyun ve istediğim gibi olmasını istiyordum bir de.
Hmm.
Tabii ben de sinir yapıyordu ister istemez. Bunların da sabrı kalmamıştı artık bana.
Hmm.
Ne zaman kalkacak, ne zaman iyileşecek. Ben de kendime sabrım kalmamıştı.
Peki çevrenizde insanlar bunu fark etti mi? Size bir şey sormadılar mı? Yani ne oldu, ne bitti?
Ya onlar geliyor, onlar geldiklerinde de benim evimde de kendileri çaylarını, kahvelerini veya sularını kendileri alıyordu. Hatta kendileri yemek hazırlıyordu, kendileri yapıyordu.
Hmm.
Ben hiçbir şey yapamadığım için büyük fark gördüler bende. Ve ben sizin sayenizde iyileştiğimi söylüyorum.
Hmm.
Ve bunu gördüğüm kişiye hiç iki kelime desem anlatmadan duramıyorum. Yani ben böyle böyle iyileştim diyorum. Yani bu şekilde diyorum.
Hmm.
Yani zaten öyle bir temizlik yaptıkça vücuttan öyle şeyler atıyorsun ki zaten onunla da vücudun sağlıklı olmasının imkanı yok. Onu fark ediyorsun.
Yani o pislik insan vücudunun içindeyken sağlıklı olmanın olanağı yok.
Evet. Pislik attıkça evet içindeyken yok yok o kadar pislik atıyorsun ki her gün her yani bedensel olarak bayağı bir dolmuşum yani.
Evet. Peki bu öğrendiğiniz süreci ailede kimseye de uyguluyor musunuz mesela?
Eşime uyguluyorum ve babama
Ha, eşin yapıyor ya.
yapıyor.
Kaçıncı temizlik yaptı?
Bu ikinciyi yaptık.
He,
İkinciyi yaptık. Ama o benim yapıp ve bendeki değişikliği görmek için bekledi bir süre.
bekledi.
Ben izledi.
Önce inanmadı.
Önce inanmadı tabii.
He.
Önce dedi sen yap görelim seni dedi. Sonra dedi ben yapacağım dedi. Onda da temizlikten sonra çok uyurdu. Onlar azaldı.
Hı.
Halsizlik onda da vardı. Vücut kokuları inanılmazdı. Onlar geçti. Ben çok artık günlük banyosunu da yapıyordu ama kokuyordu yani.
Geçti.
Demek ki vücut artık onu kitabınızda okuduğum kadarıyla karaciğeri dolu olanların vücutta kokular başlarmış.
Aynen öyle.
Ondan sonra horlamasından ya ondan önce uyudum, uyumadım.
Sesli uyuması.
Daha uyuyamıyordum.
Uyuyamadı.
O uyuyamıyordum.
Şimdi?
Şimdi horlaması yok.
Aha.
Horlaması ikinci temizlikten itibaren geçti ve horlamadığını sonra sonra fark ettim.
Kalmadı.
Ya Yücel sen horlamıyorsun artık dedim yani. Öyle böyle horlama değildi yani.
Arkadaşımızın eşinin adı da Yücel Adaşım olur da <laughs> onun için
Yanlış anlaşılma.
yanlış anlaşılmasın.
<laughs>
Evet.
Evet.
Artık onlar bitti.
Evet, Allah'a şükür hepsi bitti. Şimdi yani sabahtan kalkıp da akşama kadar koşturduğum zaman yani yorulduğumu ve yorularak uyumak başka bir şeymiş yani. Sürekli yorgun olmaktansa yorularak ve böyle uykun gelerek doğal bir halde uyuyorum artık. Önceden öyle değildi.
Değil.
Değildi yani.
Yani yorgunluğun bile ne olduğunu bilmiyordum.
Bilmiyordum sürekli yani ne derler, bütün eklemlerim, iliğim, kemiğim, başım, her yerim ağrıyordu. Sürekli ağrıyordu. Otururken de ağrıyordu ve öyle otururken de ağrı çekmek ve duramamak, sağa dön, sola dön, sürekli kemiklerinde, iliklerinde bir ağrı hissetmek çok zor bir şey. Hani bunu çok yaşlılardan duyardım eskiden. Kızım işte çok kemiklerim ağrıyor, işte bacağım ağrıyor, yürüyemiyorum. Öyle onlardan duyardım. Ama bende o bayağıdır var yani. İkinci doğumdan sonra ağrılar başladı zaten.
Hı, hı. Ama şu anda onlar kalmadı değil mi? Şu anda hiçbir şey kalmadı.
Şu anda onlar kalmadı Allah'a şükür. 20 yaşımdan geri döndüm diyebilirim. 15-16 yaşıma böyle geri döndüm yani.
Süper.
Oturunca sıkılıyorum artık. Hareket etmekten değil. Biraz oturduğum zaman ama korkum hala var. Hani bacağım ağrıyacak. Çok yoruyor muyum acaba?
Niye korkum var?
Çünkü tekrar öyle otururum diye o kadar pis bacağımın ağrısını o kadar acı çektim ki. Çok hareket ettiğimde acaba yorduğumda ağrır mı diye o korkularım vardı ama azaldı bayağı.
Hala var. He.
Çok vardı.
Artık bundan sonra korkulacak bir şey yok değil mi?
Yok, yok.
He.
Onu işte içine şey yapamıyorsun. Çünkü bana dediler ki tekrarlayabilir. Hani tekrar bacağın ağrıyabilir, başa
Ama onların söylediğinin hepsinin yanlış olduğunu zaten gördün.
yanlış olduğunu gördüm. Zaten beni deli eden hepsi bir doktora gidiyorsun, teslim oluyorsun, iyileşeceğim diyorsun. Bunun yaptıkları bana fayda edecek diyorsun. Ama hiçbir şeyi, hiçbir faydasını görmüyorsun.
Hı,
Ve tekrar hayal kırıklığıyla eve geliyorsun. En son gittiğimde tekrar MR istedi, çektirmiştim. Ve MR'a götürdüğümde ben dedim ki benim vücudum çok ağrıyor. Bacağım çok ağrıyor. Dayanamıyorum dedim. Ondan sonra bu ilacı yazdım sana dedi. Bunu da kullan, fayda eder mi etmez mi geri gel. Geçecek dedi bana. Ama ben o çok sinirlenmiştim ve geldim çok kötü ağlamıştım çünkü geçmiyor. Ben bedenlerim, bütün her vücudum ağrıyor diyorum. Bana zaten o ilacı da biliyorum. Daha önce de kullandığım bir ilaç. Hiçbir tam tersi ilaçlar tam daha kötü diyormuş. Onu anladım.
hı, hı.
Ve ben artık evde ilaç yok. Çocuklara da. Çok antibiyotikmiş, soğuk algınlığı ilacıymış. Hiçbirine gerek yok. Hepsini tuzla hallediyorum.
Süper.
Kızımın gözüm geçen Mikrop kapmış okulda. O da tabii o mikrop kapınca çabak oluyor. Hemen tuzlu, onu da tuz şey yaparak hemen o gün geçti yani.
Aynen.
Normalde eskiden olduğunda kremler, damlalar, antibiyotikli damlalar kullanırdım. 2 ay sürerdi o çocuğun gözü öyle. Onları da hatırlıyorum, onları da yaşadım.
Hmm.
Ama şimdi tuzla hemen o gün yaptım ve okuluna gittim. Çok rahat bir şekilde. Her şeyi tuzla hallediyorum yani.
Evet.
Bütün şeyleri.
Peki bu ağrıların dışında mesela vücudunda farklı değişiklikler var mı? Mesela uykusuzluk olsun, korkular olsun, vücut kokularından bahsettin. Yani ona benzer farklı değişiklikler de oldu mu? Hissettin mi onlar? Fark ettin mi?
Tabii ben çok korkuyordum hayattan. Ben hani umutsuzluk çok kötüydü, vardı. Bir şeyi kafaya taktığımda sabaha kadar uyuyamıyordum. Zaten ağrılar uyutmuyordu ama ben hani geleceğimden ümidim kalmamıştı. Çok büyük korkularım vardı zaten. Onlar tabii ki şimdi şu anda bütün böyle dünyayı omuzlasam, kucaklasam götürürüm hissi var. O gücü hissediyorum.
Hmm, hmm.
Ondan sonra sorunlardan, işten, gelecekten korkmuyorum yani artık. Çalışabileceğime eminim artık. Çalışıyorum yani. Zaten çalıştığın zaman, işini yaptığın zaman, hayat başkasına yük olmadığın zaman, çocuğunun da sorumluluğunu aldığın zaman başka pek korkun olmuyor zaten.
Olmuyor. Peki dışarıda bir insan görüyorsun, karşılaşıyorsun. Senin bu birlikte karşılaştığımız ne zamandı? Kasım ayıydı değil mi?
Evet.
Kasım ayından önceki halini görüyorsun insanlarda. Perişan, zavallı, çaresiz. Sen bu insanları gördüğün zaman ne düşünüyorsun? Yani çevrende bu kadar perişan ve çaresiz insanlar var değil mi?
Keşke benim ya, evet var.
Sence onlar çaresizler mi?
Doktor ya şeyden dolayı bütün tıbba inanıp bütün şeylerini ne derler kendilerini ona bağlayıp ben buradan iyileşeceğim diyen çok hasta var ve iyileşen yok.
Ama iyileşen bir tane yok. Yani onlar bizden ya da bu yöntemlerden haberi olsa bu çaresizlik ortadan kalkar diyorsun.
Evet ve işte tabii inanmaları da çok önemli.
Mu? Sence inanmaları mı önemli yoksa olayı kavramaları mı önemli?
Kavramaları önemli zaten. Bilmeleri bunun, yani böyle bir şey var. Yani zor değil. Hani günlük yaşamında hiçbir şey gerektirmeden kendinin kendi kendine böyle çok büyük bir mutlulukla yapabileceğin bir tedavi var ve kendi elinle kendine yapıyorsun.
Hmm.
Dışarıdan birinin hiçbir müdahalesi, hiçbir şeyine karışmaya bir şey yok. Kendin yapıyorsun yani.
Kendin yapıyorsun.
Evet.
Kitapları okumadan becerebilir miydin sence bunları?
Hayır, beceremezdim.
Beceremezdin.
Neyin ne olduğunu bilmiyordum. Tabii ki beceremezdim.
Hmm.
Yani mutlaka yanlış yapardım.
Peki. Teşekkür ediyoruz.
Ben